Yedim yedim. Evet. Burası Kurusırt şey pardon Düzler mevki. Düzler mevkide göletimiz. Maşallah hayvanlar su içiyor. Hayvanlar suya giriyorlar. Bir taraf ağ mezar. Arka tarafta Yapraklı'ya giden yol. İleriye doğru Kürdün mezarı. Karşıda Ovacın çukuru altta kaldı. Dağlar gözüküyor. Gavur Dağı işte bilmem ne bilmem ne. Oradan ileri Kurusırt'a gidiyor. Şunun arka tarafı Akseki. Bu taraf Toprakkale.